Derin uzayın o uçsuz bucaksız sessizliğinde Jüpiter'in devasa çekim alanının etrafında dönen, donmuş ama gizemli bir dünya var. Europa, dünyadan yüz milyonlarca kilometre uzakta, ölümcül radyasyon kuşaklarının ardına saklanmış, kalın buz tabakalarıyla kaplı bir uydu bu. Ama bilim insanlarının gözünde Europa sadece sıradan bir donmuş kaya değil. Hayır, çok daha fazlası. O, belki de evrendeki ikinci yaşamın potansiyel evi. Ve şimdi insanlık olarak bizler bu akıl almaz gizemi çözmek için tarihin en iddialı, en heyecan verici uzay görevlerinden birine başlıyoruz. Europa Clipper. Europa Clipper. İsmini okyanusları aşan eski yelkenli gemilerden alıyor. Ama bu gemi mavi suların değil, yıldızlar arası boşluğun derinliklerini fethedecek. NASA'nın onlarca yıl süren titiz planlaması, milyarlarca dolarlık devasa bir yatırım ve yüzlerce parlak bilim insanının emeğiyle hayat bulan bu proje, insanlığın o kadim sorusuna, evrende yalnız mıyız? Yanıt arayışının en güçlü, en somut sembollerinden biri. Uzay boşluğunda usulca ilerleyecek bu sessiz metal dev, dünyadan aldığı o bitmek bilmez merakı Jüpiter sisteminin ta kalbine taşıyacak. Peki, Europa neden bu kadar önemli? Neden bütün bu çabaya değer? Çünkü Europa, yüzeyinin altında devasa bir sıvı su okyanusu barındırdığı düşünülen bir buz küresi. Bilim insanlarına göre bu okyanus, dünyadaki tüm okyanusların toplamından bile daha derin olabilir. Yüzeyindeki o devasa çatlaklar, tıpkı damarlar gibi, bu devasa buzul kabuğun altında dolaşan ısının ve enerjinin izlerini taşıyor. Jüpiter'in devasa yerçekimi Europa'yı sürekli olarak esnetip sıkıştırıyor. Bu bitmek bilmeyen gelgit hareketleri uydunun iç kısmında sürtünme ısısı oluşturuyor. İşte tam da bu ısı buzun altındaki o suyu sıvı halde tutuyor. Tıpkı dünyadaki yaşamı besleyen hidrotermal bacalar gibi. Ve işte tam bu noktada belki de hiç hayal etmediğimiz bir yaşam filizleniyor. Europa Clipper'ın temel hedefi tam olarak bu olasılığı araştırmak. Ama bu sıradan bir uzay görevi değil, inanın bana. Jüpiter'in manyetik alanı adeta ölümcül radyasyonla dolu cehennem gibi bir ortam. Bir insan Europa'nın yakınlarında birkaç dakikadan fazla hayatta kalamazdı. Bu yüzden Clipper adeta bir zırh giymiş bir savaşçı gibi tasarlandı. Onu koruyan özel katmanlar Jüpiter'in bitmek bilmeyen radyasyon bombardımanına karşı adeta güçlü bir kalkan görevi görüyor. İçinde ise bir bilimsel cihazlar ordusu bulunuyor. Buzun altını tarayacak radarlar, moleküler yapıları analiz edecek spektrometreler, yüksek çözünürlüklü kameralar ve manyetometreler. Her biri Europa'nın buzun altındaki o derin sırlarını çözmek için özel olarak milimetrik hassasiyetle üretildi. Görev başladığında Europa Clipper yüzeye inmeyecek. Bunun yerine Jüpiter'in etrafında Europa'nın yakınından defalarca tur atacak ve her geçişinde titizlikle veri toplayacak. Radar sistemi buz tabakasının altına bakabilecek kadar inanılmaz derecede güçlü. Böylece yüzeyin altında ne kadar su olduğunu, buzun ne kadar kalın olduğunu ve okyanusun nasıl hareket ettiğini detaylı bir şekilde gözlemleyecek.
Eğer buzun altından su buharı fışkırıyorsa, ki fışkırdığına dair güçlü kanıtlar var, Clipper bunları da titizlikle analiz edecek. Ve belki de o buharın içinde organik moleküller, yaşamın yapı taşları olan amino asitler veya hatta yaşamın ta kendisini bulacağız. Böyle bir bulgu, inanın bana, insanlık tarihinin en büyük keşiflerinden biri anlamına gelir. O an ders kitapları baştan yazılacak, evrene bakış açımız tamamen değişecek. Jüpiter sistemine varmak yıllar sürecek. Güneş enerjisiyle çalışan bu devasa Clipper, uzay boşluğunda kendi sessiz yolculuğuna devam edecek. Güneş panelleri açıldığında neredeyse bir basket sahası büyüklüğünde bir alanı kaplayacak. Milyarlarca kilometre ötede güneş ışığı dünyadakinden yirmi beş kat daha zayıf olacak. Ama Clipper bu az miktardaki enerjiyi bile toplayıp görevini aksatmadan sürdürecek. Onu yönlendiren mühendisler NASA'nın Jet Propulsion Laboratuvarı'nda gece gündüz demeden uykusuz kalarak çalışıyorlar. Her manevra, her motor ateşlemesi milimetrik hassasiyetle hesaplanıyor. Çünkü bu görevde hata yapma lüksü yok. En ufak bir yanlışlık milyarlarca dolarlık emeğin ve umudun yok olması anlamına gelebilir. Europa Clipper sadece bir bilim aracı değil. O, insan merakının ta kendisi, somutlaşmış hali. Bizler, dünyanın sınırlarını aşmak için inşa ettiğimiz her metal parçada kendi hayal gücümüzü, kendi cesaretimizi uzaya gönderiyoruz. Clipper, Jüpiter'in o devasa gölgesinde süzülürken sadece Europa'yı değil, insanlığın ne kadar ileri gidebileceğini, ne kadar büyük hayaller kurabileceğini de keşfedecek. Bu yolculuk sadece bilimsel bir macera değil, aynı zamanda felsefi bir arayış. Elbette bu görevde risk büyük. Jüpiter'in çevresindeki o acımasız radyasyon cihazları bozabilir, iletişim sistemlerini devre dışı bırakabilir. Donmuş ortam anten sinyallerini zayıflatabilir, veri aktarımını imkansız hale getirebilir. Her şey planlandığı gibi gitmezse Clipper o devasa uzay boşluğunda sessizliğe gömülebilir. Milyarlarca dolarlık yatırım bir enkaz haline gelebilir. Fakat NASA ekibi bütün bu riskleri bile bile göze alıyor. Çünkü bilimin ilerlemesi daima risk almayı, bilinmeyene doğru cesurca adımlar atmayı gerektirir. İnsanlık yeni keşifler uğruna belirsizliğe adım atmaktan hiç çekinmedi, çekinmeyecek. Bu bizi diğer canlılardan ayıran en büyük özelliğimiz, bitmek bilmez merakımız. Europa Clipper görevinden gelen ilk veriler insanlığı derinden sarsabilir, evrene bakış açımızı kökten değiştirebilir. Eğer orada yaşamın kimyasal izleri bulunursa bu yalnızca bir bilimsel başarı değil, felsefi bir devrim olacak. Yaşam sadece dünyaya özgü değildir. Düşüncesi tüm inançlarımızı, geçmişimizi ve geleceğimizi yeniden şekillendirecek. Bizi evrendeki yerimiz hakkında derin bir düşünceye sevk edecek. Ve belki bir gün Europa'nın okyanusuna gerçekten inmek için bir sonraki görevi planlayacağız. Bu sefer suyun altına dalabilen özel robotlarla. Belki de orada, o derin, karanlık okyanuslarda başka bir dünyanın sakinleriyle tanışacağız. Kim bilir?
Europa Clipper'ın bu destansı yolculuğu sadece bir uzay görevinden ibaret değil. Bu, insanlığın sonsuz merakının, sınır tanımayan arayışının ve keşfetme arzusunun bir sembolü. Dünyada savaşlar sürerken, kutuplar erirken, insanlar birbirine yabancılaşırken bir grup bilim insanı başını kaldırıp gökyüzüne bakıyor ve diyor ki orada bir şey var ve biz onu anlamak istiyoruz. İşte bu cümle insan olmanın özüdür. Bizim en büyük gücümüzdür. Belki Europa'da yaşam yok. Belki okyanusları sessiz, yalnız ve ölüdür. Ama eğer öyle bile olsa Clipper bize başka bir gerçeği gösterecek. Yaşam ne kadar nadir ve ne kadar kıymetli bir armağan. Biz burada mavi gezegenimizin üzerinde bir mucizeyi yaşıyoruz. Ama artık biliyoruz ki evrenin her köşesinde su var, enerji var, potansiyel var. Ve belki de yaşam dediğimiz şey sadece bekliyor. Doğru koşullar oluştuğunda yeniden doğmak için. Europa Clipper sessizce hazırlanıyor, son kontroller yapılıyor. Fırlatma günü geldiğinde o devasa roket motorları gökyüzünü adeta aydınlatacak, yeri göğü inleten bir güçle yükselecek. Ve o an insanlık bir kez daha sınırlarını aşacak, evrene doğru yepyeni bir adım atacak. Çünkü bizim hikayemiz sadece dünyaya sığamayacak kadar büyük, çok daha geniş. Her yeni görev, yıldızlara uzanan o bitmek bilmez merdivenin yeni bir basamağı ve o merdivenin bir sonraki adımı Europa'nın buzlu kalbine doğru atılıyor. Belki orada, yüzeyin kilometrelerce altında hiç bilmediğimiz bir yaşam formu nefes alıyor. Belki bizden milyonlarca yıl önce evrimleşmiş, kendi sessiz dünyasında varlığını sürdüren mikroskobik bir organizma var. Ve belki bir gün Europa Clipper'ın bize gönderdiği verilerde o yaşamın ilk izlerini göreceğiz. İşte o zaman insanlık tarihin en büyük sorusuna ilk kez dürüst bir yanıt verebilecek. Evet, yalnız değiliz. Bu heyecan verici görevi ve uzayla ilgili daha fazla ilginç videoyu kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Desteğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.